Sıradaki konuğum Kara Plak'tan Koray Löker. Koray Bey, hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi Kara Plak takip edenler biliyor ki daha çok sanat ağırlıklı kitaplar yayınlıyor. E biz bugün biraz daha yakından tanımak isteriz ve seçtiğiniz kitapları da merak ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan size bırakmak isterim. Hangi kitapları seçtiğinizi görmek için sabırsızlanıyoruz tabii ki.
Teşekkürler. Ee, yani bir tanesini gösteremeyeceğim. Yayına hazırladığım kitaptan e, bahsetmek istiyorum. E, çok kısa süre içinde, hatta belki e, bu kaydı okurlarımız izlerken bile yayınlamış olabileceğiz diye bir heyecanla hazırlıklarımız devam ediyor. E, onun dışında en son bastığımız iki kitapla ilk bastığımız kitabı seçtim. E, çok kısa yayın evinden bahsedeyim. Yani çok düşük tempoda, çok e, aralıklarla kitap yayınlamaya devam ediyoruz aslında. Çünkü çok küçük bir ölçeğimiz var. İki kişiyiz. E, tamamen müzik kültürü üzerine kitaplara odaklandık ve bu çizgide sürdürüyoruz faaliyetimizi. E, The Beatles'ın hikayesini anlatan bir kitapla başlamıştık ve e, pandemide de en büyük başarımız <laughs> bizim için e, o kitabın tekrar baskısını yapmaktı. Çok çok büyük bir mutlulukla.
Benim sürekli masamda duruyor. Çok seviyoruz o kitabı <laughs> hepimiz.
<laughs> Ya bizim de çok sevdiğimiz, çok içimize sinen, çok mutlu olduğumuz bir e, kitap. Yani bu e, yayın evini planlarken biraz kendi kendine böyle bir süreç halinde gelişti. Çünkü kitaplar yan yana düşmeye başladı böyle. Ya bu kitabı aslında hani böyle basmak lazım. Bu kitap Türkçe'de niye yok filan dediğimiz müzik kitapları böyle birikmeye başlayınca bunlar bir yayın evi bile olur böyle. Biz bunu yapabiliriz diye bir inanç geldi. Bu kitaplardan biri de The Beatles'tı. Hani süreç içinde oluşanlar var, karşımıza çıkanlar var ama bu ilk baştan beri aklımızda olan kitaplardan biriydi. O yüzden bununla başladık. Ve yani hep hayret ettik, hala ediyoruz. Nasıl bizden daha <laughs> önce basılmamış olabilir bu kitap diye. Ee, ve okur da aynı tepkiyi verdi aslında. İlk günden beri hep çok ilgi gören bir kitabımız oldu. Çok mutlu olduk bu açıdan. Ee, Hunter Davies, Beatles üyeleriyle birlikte bir dönem geçiriyor. Aslında böyle bir e, embedded gazetecilik gibi, yani onların yanında yaşıyor, hayatlarına karışıyor, turnelerine gidiyor ve e, The Beatles e, fenomeni yaşanırken, yani dünya çapındaki popülerlikleri artarken tam onun göbeğinde bütün bu hikaye grup üyelerini nasıl değiştirdi, neler yaşandı, bunlara tanıklık eden bir yazar olarak kitabı kaleme almaya başlıyor ve e, okurlar görecekler ya da okuyanlar biliyor. Yıllar içinde e, kayıpların ardından, yani hayatını kaybeden e, şarkı, <laughs> Beatles'ları e, anmak için eklediği iki bölümle beraber böyle e, The Beatles'ın hikayesi ve e, ikinci baskısıyla nihayet iki bin yirmi birde e, raflarda bulunmaya devam edebilmeye, e, yani devam edebiliyor.
Hı.
E, Türkiye'de bağımsız müziğin tarihçesi üstüne ve üçüncü telif kitabımız olacak. Bu açıdan ayrıca çok heyecanlandıran bir kitap. E, ona hemen e, bağlanmadan önce telif kitaplarla hani nasıl bir serüvenimiz var ondan bahsedip seçtiğim diğer kitaplardan biri olan Müzikle Yaşayan Kadınları bir göstereyim.
Hı.
Ee, ilk telif kitabımız Caz Çok Zor diye Türkiye'de caz müzisyenleriyle yapılan söyleşilerden oluşuyordu. Ve e, yani Batu Akyol kitabı bize teklif ettikten ve biz de böyle ha çok güzel bir çalışma diye büyük bir heyecanla e, yayını hazırlamaya giriştikten sonra acıklı bir <laughs> şekilde fark ettik ki çok çok erkek dolu bir kitap yapıyoruz ve bu bizi çok üzdü ve bir şekilde hani bunun kendimizden rövanşını almak istedik ve e, kadınlara ses vermediğimiz bir kitabı nasıl telafi edebiliriz?
<chuckles>
Kadınlara daha çok ses vererek hani böyle bir çalışma yapsak, böyle bir çalışmayla karşılaşsak nasıl olur filan derken e, rast geldiğimiz arkadaşlarla da çok sık bunun e, konusu açılıyordu ve Deniz Koloğlu bir gün dedi ki ben bu böyle bir şey yapmak istiyorum. Biz de yani elimizden ne destek gelirse maddi manevi yapalım ve hadi bu işi kotaralım dedik.
Hı.
Yani çok ilginç ve çok güzel bir çalışma meydana e, geldi. Çünkü Deniz bizim, yani biz, biz sadece gerçekten hani bu konuda daha çok ses duymaya ihtiyacımız olduğunu biliyorduk ve hani bundan fazlasını sipariş edebilecek filan bir noktada değiliz tabii ki.
Hı.
E, Deniz çerçeveyi çizerken şöyle yaptı. Kendi sözünü söyleyen ya da kendi bestesini yapan, yani anlatacak bir derdi olan ve bunu icra etmek için aslında bizimle karşılaşan kadınlara söz vermeye, e, kulak vermeye karar verdi. Ve e, bunu olabildiğince çeşitli türler içinde yapmaya karar verdi. Böylece hip hop'ta, teknoda, işte halk müziği de, böyle her alanda aslında yıllardır müzikle uğraşan kadınları dinleme şansımız oldu ve çok zengin, çok e, kendine özgü bir içerik haline gelmiş oldu kitap. Böyle bir kaynak metin yaratmış olduğumuzu umuyoruz ve bu bizi çok heyecanlandırıyor, çok sevindiriyor.
Hı hı.
E, pandemi başlamadan hemen önce diyeceğim, yani tarih olarak değil ama bizim sıralamamız açısından hani en son e, basabildiğimiz, uğraşabildiğimiz e, yayınlardan biri oydu. Ve e, onun hemen arkasından yıllardır <laughs> üstünde çalıştığımız bir başka kitabı, e, Bob Dylan'ın sözlerini e, basmıştık.
Hı hı.
Bu kitabı böyle iki yönlü <laughs> olarak göstermek istiyorum. E, Dylan'ın Nobel almasını sağlayan e, aslında işi bu bir anlamda. Çünkü şarkı yazarlığıyla e, Amerikan şarkı geleneğinde yarattığı değişim diye açıklandı Nobel alma nedeni.
Hı hı. Evet.
E, ve işte şarkılarındaki metinler, onun işte imge dünyası, Bir değil birden çok Bob Dylan var. Ee, sevenleri, dinleyicileri çok iyi biliyor. Ee, değişik değişik dönemleri var. Kendini baştan yaratan bir isim. Ee, işte ve her döneminin izlerini, her dönemde e, bir şekilde dünyasına kattığı bütün e, birikimi, göstergeleri, e, onu etkileyen şeyleri şarkılarına yansıtıyor. Dolayısıyla aslında albümlerinin sözlerini peş peşe okumak da e, işte bir e, ozanın bütün bu kimlikler arası yolculuğunun hikayesini sürmek ve aynı zamanda onun tanıklık ettiği hem Amerika hem dünya gündemini de e, onun içinden doğru okumak gibi böyle bir tarihsel bir e, çerçeve yaratmış oluyor. E, tabii hani bu kadar büyük bir hacmi, bu kadar ciddi bir emeği bir kişiden beklemek zaten çok gerçekçi değildi her şey bir yana. Zaten şiir çevirmek çok meşakkatli ve çok e, zamana yayılmak zorunda bir e, çeviri tecrübesi. Bir de bu kadar e, hacmen büyük olunca filan hani iyice gerçek dışı bir beklenti olacaktı. Ama bundan daha önemlisi bu, bu kadar çok kimliği, bu kadar çok e, değişik Bob Dylan'ı, bu kadar değişik dönemlerin e, anlatısını farklı farklı bakış açılarıyla e, görebilmek istedik. Böyle bir hayal kurduk ve e, çevremizde işte çalışmalarını sevdiğimiz, işte yaşamda bir arada çok bulunduğumuz birçok farklı e, insanla böyle bir hayali paylaştık. Dedik ki hani herkes bir iki albüm alsa, çevirse, hani böyle bir kolektif bir çabaya girsek nasıl olur diye.
Herkes bir ucundan tutsa.
Ve bir, e, bir, bir anlamda bir imece kitap gibi oldu. Yani sadece hani bu kitaba katılması için tanıştığımız isimler de var tabii ki. Hani böyle bir e, hani <laughs> sadece arkadaş çevresi gibi değil ama hani bir anlamda bir profesyonel arkadaş çevresi gibi. Yani Kara Plak'ın e, camiasına dair böyle hani bir sürü şey de söyleyen bir birliktelik oldu. O açıdan da bizi çok mutlu eden bir kitap. Ee, en güzel taraflarından biri de e, yani bütün çeviriler toparlandı, işte yayını hazırlanıyor, büyük bir heyecan içindeyiz. Ama kitapta özel bir şey olsun istiyoruz. Yani böyle bu kitabı, bu edisyonu, bu kitabın İngilizcesinden ya da yıllar içinde yapılabilecek başka e, baskılarından farklı hale getirecek, bizim dokunuşumuzu hissettirecek bir şey daha olsun istiyorduk ve e, sevgili arkadaşımız Nazım Dikbaş'la konuştuk. E, en az bizim kadar o da çılgın bir isim olduğu için e, bu konudaki coşkumuza katıldı, iyi ki katıldı ve her albüm için bir kapak çizdi. Dolayısıyla e, kitabın bir kapağı yok. Kitaptaki her albümün Nazım'ın elinden çıkmış ayrı ayrı kapakları var. E, ve böylece tam olarak gerçekten e, içimize sinen, e, özel bir dokunuşu tamamlayan çok e, kendine has bir kitap oldu. E, bu gerçekten pandemiden önce yapabildiğimiz son büyük hamleydi. Ee, ve arkasından işte kapandık bir şeyler falan, hani bütün bu, e, evin içinde daha da sıkışık yaşama halleri filan derken, e, bunun bizim açımızdan şöyle iyi bir tarafı oldu. Yıllardır bir yandan, e, yaşam meşgalesini sürdürürken bir yandan da yazmayı bitirmek isteyen sevgili dostumuz Tayfun Polat, Türkiye'de bağımsız müzik tarihçesi için, e, kaleme aldığı kitabı bitirebildiğini müjdeledi.
Hı.
Biz de büyük bir coşkuyla, aa ne güzel, hani bu kadar büyük bir, e, belanın bütün insanlığı kıskacına almış şeyin içinde hani hayata kaldığımız yerden devam etmemizi sağlayacak tutunacağımız bir şey çıktı, eline sağlık dedik ve, e, tam bugünlerde son aşamasındayız.
Harika. Hı hı.
E, Tayfun yıllarca Türkiye'de müzik sektöründe değişik değişik pozisyonlarda bulunmuş, konserler organize etmiş, e, menajerlik yapmış, turneler düzenlemiş, grupların içinde yer almış, müzik yapmış filan bir isim.
Hı hı.
E, ve bütün bu deneyimi aslında Türkiye'de müzik nasıl yapılıyor, e, konusundaki bütün gözlemlerini bir yandan bu konuda çok tabii ki, e, okumayı da seven bir insan olduğu için hani hem kuramsal bilgi hem pratik bilgi, bunları birbirine karıştıra karıştıra bir, e, hamur yoğurdu bir anlamda ve, e, Türkiye'de bağımsız müzik nereden nereye geldi?
Hı.
Aslında bağımsız müzikten ne anlamalıyız? Ne demek bu filan? Bu sorulara cevap arayan bir, e, kitap yazmaya girişmişti birkaç yıl evvel. Bu sona ermiş oldu nihayet. Aslında sona da ermedi. İlk cildi bitti diyelim. Çünkü e, çok uzayıp da kontrolden çıksın istemedi.
Ha, hı.
Onun, e, için bir milat koyduk. iki bine kadar getirdik.
Hı.
Yani bu ara özellikle herkesin hep, e, olumlu ya da olumsuz yanlarıyla hatırlaya geldiği doksanlar fenomeninin müzik ayağına dair bir kitap olmuş oldu. Hem bir, e, kuramsal çerçeve hem de doksanlarda müzik olmuş oldu.
Özür dilerim. Kaç yılından başlıyor?
E, ya aslında, e, yani altmışlar bütün işte Türkçe pop'un patlaması, hani onları da içine alıyor ama o da orası değil. Yani, e, oralara bakarken şu anki bakış açımızla neyi nereye koyma imkanımız varı tartışan bir bölüm var.
Hı. Anladım.
Ama a-, asıl odak noktası, e, yani bir miktar seksenler, e, büyük çoğunlukla doksanlar, e, iki binler ve sonrası içinde ikinci cildi yazmaya koyuldu şimdiden.
Anladım.
E, işte önümüzdeki dönemde de onu, e, basmanın hayalini kuruyoruz. E, çok kısa süre içinde de birinci cildi işte bu çerçeveyle seksenler ve doksanları okurlara ulaştırmanın heyecanı içindeyiz.
Merakla bekliyoruz biz de öyleyse. Ağzınıza sağlık. Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz Koray Bey. Teşekkür ederiz emekleriniz için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Burada olmak bizim için çok büyük mutluluk. Siz de çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Bize, e, de söz verdiğiniz, ses verdiğiniz için sağ olun.
Estağfurullah, zaman ayırıp geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.